Demek bana meydan okumak istiyorlar.
Ogün kardeş.
Müziği alayım.
But first, let me take a selfie.
A**ına kodum üç tane pres nedir lan?
Beni vurdun amına kodumunun. Lan o tarafa ateş ettim. Nasıl sana mermi gelecek? A**ına kodumun topu toşu seni. Ananı imdat.
Top gibi oynuyorum. Top top.
Messi, Messi, immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara...
Top musun lan sen?
Bekle adam skill dodge'lamaya. Ben biliyorum malımı ya.
Sen malsın.
Kavat niye çalıyorsun?
Niye kavatsın lan sen?
Bir beğenin lan.
Bu orijinal para, bu sahte para. Dolandırıldık. Orijinal parada kaldırdığımız zaman Atatürk'ün yüzü belli ediyor. Görüyorsunuz siz de. Sahte parayı kaldırıyoruz. O çocuğu dedesinin fotoğrafını koymuş herhalde. Atatürk'e de benzemiyor.
Selam arkadaşlar. Bana gün
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Kızlar direkt serisinden geliyorum. Türkiye birincisi Lee'sinden mükemmel bir oyun izleyeceksiniz şimdi. I'm coming.
Buna kodumun oldu. Türkçe, İngilizce konuşmayı bilmiyorsan konuşma, benim canımı sıkma.
Adamlar beni gördü, hadi.
Götünüz yetmiyor mu lan?
bir, iki, üç.
Çok güzel. Kill bende kalmasa da. Hırsız fare. Şimdi üç olduk. Yampir'e gidiyorum. Büyük ihtimal adamla burada karşılaşacağım.
Buradan bir adam geçti mi birader? Yok abi geçmedi. Ben adam değil miyim lan ibne?
Mid'de bir action var. Mid'e geliyorum.
Gel buraya gel gel.
Geldim. O adam senin üstüne tekrar oynar mı? Oynar. Oynar.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Kaç aşağıya. Hop.
Be ittolitler.
Tamam bu gitti.
Bir gelme ya. Allah aşkına bırak ya.
Yaparız kardeşim. İçinden geçeriz. Zınk. Aha olay bu. Burayı da aldım mı beyler, çok güçlendim ya. Koridoru da iteceğiz. İteceğim iteceğim balım. Sıkıntı yok. Şerefsiz. Ben çaldım ya, o da benimkileri çalmış.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
İnşallah. Kanka tam ekrana geçtiğini biliyorum ama senden bir ricam var. Yaklaşık on on beş bin like geliyor ya. Sizden bir ricam, yorum atarsanız video trende gidiyor. Bunu keşfettim. Artık girmeye başlamışız. Nokta bile olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Ve beğenirsiniz de beğenmezsiniz de.
Beğenir de beğenmezler de.
O size kalmış. Ona diyecek bir şeyim yok. Onu da o ara halledebilirsiniz. Ve abone olursunuz. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Allah herkesten razı olsun.
Hemen bir ayakkabı, bir kontrol totemi dişlik ama derken yolumuza devam ediyoruz. Burada bir olay var. Alt tarafa yöneleceğim. Ejder ejderi, alev ejderi sarar. Siz hala devam ediyor musunuz ya? Aha.
Buna uçan tekme attığımın oğlu.
Sen gel bakayım buraya.
Ananı arvadını sikim adam.
Alev ejderini çözeyim buradan. Aha. Oha.
Dayı buradan iki adam geçti mi?
<laughs>
Geçti birader, geçti. Allah geçti.
Böyle böyle bir şey olabilirim ya.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.
Yone ben geldim. Ne haber?
Hey, ne haber? Götünü s**eyim seni.
S**tim öldü.
Ultisini de kullandı. Kıyamam lan sana. Şimdi altta bir dakika. Sen buraya al balım, ben maviye gidiyorum. Daha bak item çekmedim. Üstümde iki K para var. Olacakları siz tahmin edin.
Hakkımda hukuki işlem uygulanırsa <laughs> sorumlusu Google Play'dir.
Allah kule altı. Şaka yapıyorsunuz. Geldim.
bir, iki, üç, dört, dört.
üç, iki, bir bende.
Ama beni bana yorum katmasın.
Hadi bunu da kule altı.
Şama hemen silahları çek Şama.
Yapıştır aslanım. Lan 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 lan.
Seni affediyorum. Kahpetti.
<laughs>
Seni Allah affetsin.
Hemen burayı da itiyoruz. Buradan da X P para kasıyoruz. Şu ana kadar kusursuz bir oyun gerçekleştirdik. Şuradan da bir plate alabilirim. Lan ne boss'tur? Kimi bossluyorum?
Ben kabul etmiyorum.
Tek girdim. Kimi bossluyorum? Pezevenk. Şimdi beyler. Bunu alacağım. Bunu alıyorum. Ve iki tane totemle çıkıyoruz. Hala mantıklı. <laughs> Q tutup Q'ya gidiyorum. Ne bossları? Sanki bir şey yapmışım ya. Ama diyorsanız ki illa Ogüncüm bana şekilli hareket yap. Geliyorum şimdi yapmaya. La oğlum bak her şeyim çalmış, ben alta gidiyorum, bu adam geliyor buradakileri çalıyor. Yasuo sana ulti atmaya geliyorum. Hazır mısın? Are you ready?
Kafana sıkarım bu çocuğu senin, benim canımı sıkma lan.
Atla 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 bayağı atla atla. Ananı amına koyayım, bir daha atlıyor. İmdat.
Wow.
Ben de boş adam değilim.
Helal lan, iyiydi bak ha.
Önemli olan boyu değil işlevi.
Al kardeşim. Oh my god. Oh my... Ananı satayım. Biraz gereksiz bir ultiydi.
Ulan motoru bozmuşuk ya.
Ananı kim kaçtı lan? Alsın Yasuo. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sen gideli her şey.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi s**iyorsunuz?
Oğlum be, beni mi bekliyordunuz çalıda lan siz? Harbi bekliyorlarmış. Kule yokmuş lan botta. Ne ara aldınız?
Tuh! Allah cezanızı versin.
Lan ne oluyor?
Adamı paramparça etti a**ına koyayım.
Nasıl, kim kimi nasıl kesiyor ya? Aha beyler bakın. Bu yapacağım hareketi evde sakın denemeyin.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
Flash yokmuş enayinin. Aha aha.
Aha, this my sh- all the girls stomp your feet like this.
Kafam düştü lan. Gene öldüm lan.
Sürpriz yaptım adama. Adama hokus pokus yaptım. Ay ananın organasını ya.
Babanın amcasının dayısını s**eyim.
Bir build kaşıyorum beyler. Öyle bir şey ki ölmeyeceğim. Bak bunu aldım. Buradan kalkan. Bunu aldım. Buradan kalkan. Bunu aldım. Buradan hasarımızı üç saniyeye yayacak. Buradan zırh kalkan.
Allah.
Sen gideli her şey.
Lan kapat çeneni a**ını siktiğimi, ne çalıyor orada lan?
Hemen şu izleri çözelim. Sizin için bir saniyede çözüyorum. Çünkü benim videolarımda asla gereksiz yer yoktur.
Adamsın. Bence de öyle yani.
Ya, ya önüne attım lan.
Satır attım lan.
Hayret, ulti açmadı lan. Ulti açmasını bekliyorum ama açtıramadım. Arkadaşlar şimdi ben yerimi aldım. Bu hareket sevip de kavuşamayan genç arkadaşlarıma gelsin. Penta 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 penta.
Dino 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 gel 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 gel.
Hop. Şerefsiz.
Gel a**ına koydumun evladı gel. A**ına koydumun çocuğu seni.
Abi ah. Onu alsaydım eğer pentaya zorlayacaktım. O yüzden bu kadar ısrarcı davrandım ama olmadı.
Kaçak çağırıyor.
<laughs> Oha aslanım. Evet, bu item de bitti. Bu saatten sonra beni öldüremezler.
Toplarak Allah diyor.
Ve bunu alacağım. Üstümdeki kalkan ve kullanılan her şey yüzde yirmi beş güçlendiriyor. W'm iki yüz yirmi kalkan veriyor. yüzde yirmi beş ne yapar? üç yüz kalkan yapar.
Demek bana meydan okumak istiyorlar.
Oyun kardeş.
Müziği alayım.
But first, let me take a selfie.
A**ına kodum üç tane pres nedir lan?
Beni vurdun amına kodumunun. Lan o tarafa ateş ettim. Nasıl sana mermi gelecek? Amına kodumun topu toşu seni. Ananı imdat.
Top gibi oynuyorum. Top top.
Messi, Messi, immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara...
Top musun lan sen?
Bekle adam skill dodge'lamaya. Ben biliyorum malımı ya.
Sen malsın.
Kavat niye çalıyorsun?
Niye kavatsın lan sen?
Arkadaşlar ben şu an gelmiyorum oraya. Şimdi geliyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam. Teşekkür ederim. Adamın yanına al bunu. Aa nasıl çarpmaz ona?
Ne oldu moruk, zayıflamışsın, hasta falan mısın ya?
Canım gitmiyor, görüyor musun? <laughs> At at. Minyonlar aramızda böyle bariyer gibi koymuş. Adam skill'e vurabiliyor. Ben kaldım gidemiyorum. O double buff varsa onda benim double buff için neler yapacağımı biliyorsunuz. Eyvallah bir tanem. Al sana. Neyle ne yaptım ki? Bak bu bir gurur kaynağıdır abi. Şu an çok hoşuma gitti.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Lee Sin deyince akla gelen tek isim. Ogün Demirci. Ben Ogün Demirci desem ne diyecek? Son ejder alırsın sen Twitch başında bekliyorsan. Beyler <laughs> şu itemi de çektim. Ciddi diyorum çok saçma abi. What the fuck? Ben az önce yakalanıp geberdim. İyi kestiler. Şimdi ölüm kombosunu deneyeceğiz takımla. Ee, zıplatma kombosunu. Çok güzel attın. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Onu öldürün. Onu da öldürün. Zıplatmaya gerek kalmadı ki anasını satayım. Bir girdim herkes birbirine düştü. Arkadan şey geliyor. Lan Boster hile ne demek ya? Yok ya. Yapıştırın anam, süpersiniz. Kaçın ama kaçın, çok zorladık. Bak adamlar geldi. Adamlar geldi. Ananın nikahı. Oğlum bak boşuna bitirmedik var ya. Ya so gel. Senden kadim alacağız. Gel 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 gel. Hayır be. Yapıştır oğlum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bekle kalkan vereceğim sana. Hop vur vur. Öldü lan adam, öldü lan. Gencecik adam gitti lan. İyi bari fena kapatmadık burayı. Kanka sen niye yürek yemiş gibi oynuyorsun şu oyunu? Helal olsun dayıoğlu. Evet.
Oha! Senin çar gibi. Kankacım şu an zaten şu ana kadar sesimi duyuyorsan demek ki videoyu çok beğenmişsin. O yüzden şu an tam ekrandan çıkarken aşağıdan da beğenmeyi unutma. Ve kırmızı buton yanıyorsa ona basarsan sevinirim. Sağdan dünkü videoma gidebilirsin. O da çok efsane. Görüşürüz. Öptüm.